Geceleri burası çok ürkünç oluyor.
Korkma, yanında ben varım ya.
Yo, korkmuyorum ki. <gasps> Duydun mu?
Neyi?
Dur.
İçeride biri var.
Bedir olmasın.
Hadi yürü basalım. Yakaladık seni Bedir. Sen kimsin ya?
Ben bir şey yapmadım.
Evimize girmişsin. Keklerimizi yemiş.
Çok açtım. Gerçekten kızmayın bana.
Demek mekanımıza gelip dağıtan yemeklerimizi yiyen sendin.
Bedir'in günahını boşuna aldık.
Ne işin var senin burada?
Ben evden kaçtım. Gidecek yerim yoktu. Çok da açtım.
Evden mi kaçtın, niye?
Üvey abim beni dövecekti.
Niye?
Bir arkadaşı var. Tek göz diyorlar ona. Onların ikisi çok kötü şeyler yapıyorlar. Onları duydum. Üvey abim beni dövecekti. Zor kaçtım.
Annenle babana söyleseydin.
Annem yok. Babam da sarhoş, alkolik. O beni dinlemez. Hem dinlese de anlamaz.
Polise gidelim o zaman.
Olmaz olmaz. Sakın beni polise vermeyin. Polise verirseniz beni, üvey abim beni bulup öldürür.
Ne yapacağız peki?
Bu saatte bir şey yapamayız. Sen bu gece burada kal. Bizim eve dönmemiz lazım.
Hı hı.
Yarın biz sana yiyecek bir şeyler daha getiririz ama biz gelene kadar sakın çıkma.
Çıkmam çıkmam.
Sana yardım edeceğiz ama önce takımı toplamamız lazım. Biz şimdi gidiyoruz. Sen burada güvenlisin, merak etme.
Tamam. Çok sağ olun.
Şurada battaniye var. Akşam yatarken örtersin, üşümezsin.
Tamam tamam, çok teşekkür ederim.
Biz şimdi gidiyoruz. Hadi eyvallah. Sakın buradan dışarı çıkma. Hadi Çiğdem.
Tamam, çıkmam.